Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik güzel bir tarifim var arkadaşlar. iki paket petibör bisküviyi şu şekilde kırarak karıştırma kabıma alıyorum. İri parçalar halinde kıralım. Bisküvimizi kırma işlemini tamamladık. Şimdi diğer işlemimiz, uygun bir tencereye bir su bardağı şeker, şekerimizi aldık. Şimdi kakaomu ilave ediyorum. üç, dört, beş yemek kaşığı kakaomu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum ve suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. iki yüz elli milim su kullanacağım arkadaşlar. Şöyle suyumu devamını da koydum. Karıştıralım. Suyun tamamını kullandım. iki yüz elli miligram su kullandım. İyice çırpalım. Üzerine elli gram margarin veya tereyağı koyuyoruz. Şimdi ocağıma alıyorum ve pişiriyorum. Sürekli karıştırarak pişirelim. Tam, e, iç, içerisine attığımız tereyağımız eridikten sonra fazla kaynatmamıza gerek yok. Ocağımı kapatıyorum ve ilk sıcaklığı çıkana kadar bekletiyorum. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi bisküvilerimin üzerine gezdiriyorum. Bir güzel harmanlayalım. Harcımızı iyice birbirine gördüğünüz gibi yedirdik arkadaşlar. Şimdi kalıbımızı alabiliriz. Bir kase cevizimizi unutmayalım. Ben unuttum arkadaşlar. Evet, cevizimle de şöyle bir karıştırıyorum. Evet, cevizimle de karışmış oldu.
Evet arkadaşlar, kelepçeli kek kalıbına şimdi harcımı döküyorum. Yağlı kağıt serdim. Şimdi harcımı üzerine döküyorum. Şöyle bir güzel her tarafına yaydırıyorum. Üzerini şöyle düzeltelim. Şimdi pastamızı buzdolabına alıyorum. En az bir saat soğutuyoruz, dinlendiriyoruz. Evet. Uygun bir tenceremizi alıyoruz. Bir paket çikolata sosu üzerine boşaltalım. Ve iki buçuk su bardağı sütümüzü ekleyelim. Bir güzel karıştıralım. Ocağımıza alalım. Sosumuzu sürekli karıştırarak pişirelim. Çikolata sosumuz kaynamaya başladı. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı veya margarini atalım. Parlaklık vermesi için ve karıştıralım. bir iki dakika sonra ocaktan alalım. Sosumuzu ilk sıcaklığı çıkacak kadar soğutalım. Arada bir karıştıralım. Üzerinin kaymak tutmasını engelleyelim. Buzdolabından çıkardığım tatlımın üzerine çikolata sosumu şöyle gezdiriyorum. Şöyle her tarafına aynı şekilde yayılmasını sağlıyorum. Evet, tekrar buzdolabına koyalım. iki üç saat bu şekilde dinlendirelim. En az iki üç saat dolapta beklediğim tatlımı çıkardım arkadaşlar. Şimdi kalıbını alıyorum.
Kenarlarından şu şekilde yağlı kağıtlarımızı alıyoruz. Alt kısmından yağlı kağıdımızı alıyoruz. Şöyle tabağıma koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi donmuş. Kolay bir şekilde aldım. Evet, şimdi pastamdan bir dilim kesmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi süsleyeceğim.
Ayı.
Evet aşkım, pastamızı şu şekilde süslüyoruz. Tatlımı bu şekilde süsledim arkadaşlar. Cevizle süslüyoruz. Şimdi bir dilim alacağım. Şöyle sizlere de göstereceğim. Bakın misler gibi pastamız servise hazır. Evet arkadaşlar, göstermek istiyorum. Pastamız çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.